Çok büyük yatırımları süratle bitirdik. Üç yıl içinde, iki yıl içinde bitenler var. Maalesef bir tanesi doksan sekizde ancak başlayabilmiş, onu da bitirmişiz. Şu sözü vermiştik. iki bin on bir seçimlerinden önce Bursalıların önüne çıkmıştım. Milletvekili adaylarımızla birlikte. yüz projemizi açıklamıştık. Bizim projelerimiz çılgın değildi. Ayağı yere basıyordu. Yapacaklarımızı Bursa ölçeğinde tek tek anlatmıştık. Şimdi dün akşam baktım. Acaba yüz projemizden ne kadarını bugüne kadar başarmışız? Allah'a hamd ediyorum ki en az yüzde yetmişi şu anda bitmiş veya bitmek üzere. Sayın Başbakanım, sözümüz sözdür. İnşallah iki bin on beş seçimlerine giderken çok büyük yatırım bir iki tanesi hariç yüzde yüzünü gerçekleştirmiş olacağız. Bursa'mıza verdiğimiz sözü tutacağız. Alnımız ak, başımız dik, Bursa'nın önüne çıkacağız. İnşallah bugün bu yatırımlar sadece Sayın Başbakanımızın gelişi münasebetiyle hazırlandı. Sözümüz odur ki bir ay sonra Sayın Başbakanımız bir daha gelse bu kadar bir listemiz olacak. Değerli kardeşlerim, halkımızın gösterdiği bu sevginin mutlaka bir karşılığı var, bir nedeni var. Ama başka bir olay beni de Sayın Başbakanımı da çok duygulandırdı. Herhalde yabancıydı. Suriyeli olabilirdi, Iraklı olabilirdi, Mısırlı olabilirdi veya Ürdünlüydü, bilmiyorum. Arapça konuştu. Sarıldı Başbakanımıza, bırakmak istemedi. Ve kendisine şunu söyledi. Siz Müslümanların izzetisiniz dedi. Müslümanlar sizinle izzet buluyor dedi. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Değerli kardeşlerim, Kudüs'ün halini görüyorsunuz. Mescid-i Aksa Camisi'ne kirletenleri görüyorsunuz. Bütün dünyada sizin gibi kardeşlerimizin ne kadar büyük bir tepki gösterdiğini biliyoruz. Ama maalesef dünyada pek çok İslam ülkesinde de bir suskunluk var, bir vurdum duymazlık var. Ama bu insanın söylediği çok güzel. Hastaneler yaptık, yollar yaptık, köprüler yaptık. Teşekkür ederim. Dinliyorum arkadaşlar. Bütün bunlarla biz Türkiye'de maddi kalkınmayı gerçekleştirdik. Belediye hizmetlerimiz fevkalade. Bunlar maddi kalkınmadır. Bunlarda elimize su dökecek başka bir iktidar yok.
Ama milletin bize olan duasında başka bir şey var. Eğer İslam ümmeti veya Müslümanlar bugün onurlarını kaybettiklerini görüyorsa, izzetlerinin yerde süründüğünü görüyorsa, mescitlerinin ayak pislikleriyle pislendiğini görüyorsa, zilleti görüyorsa ve bir Müslüman kalkıp Türkiye'nin başbakanına siz İslam ümmetinin izzeti oldunuz diyorsa ne mutlu bize. Değerli kardeşlerim, Allah'a hamd ederiz. Türkiye şahsiyetli bir ülkedir, güçlü bir devlettir ve biz dünyadaki sadece bir buçuk milyar Müslümanın değil, mazlum ve masum bütün insanların da hamisiyiz. Mazlum ve masum haksızlığa uğramış dünyanın neresinde bir kitle varsa elini ve kolunu uzatan hayırsever bir milletiz. O yüzden binlerce Ulu Cami cemaatinden bir yurt dışından gelmiş insan gözü yaşlı bizim izzetimiz oldunuz diyorsa on iki senelik iktidarımız helali hoş olsun. Bundan daha büyük bir izzet yok.
Başbakan Yardımcımız Sayın Bülent Arınç'a konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.